Merhabalar, ben Deniz Yoldaş. Limonita Vegan Kasap'ın kurucularındanım. Aynı zamanda da satın aldığınız ürünlerin Ar-Ge ve üretimini planlamaktayım. Şu anda kasabımızda satışta olan iki çeşit dönerimiz mevcut. Ankara döneri ve Limonita Gurme Döner olarak. Haşlanmış bakliyat ve sebze bazlı ürünler olduğunu belirtmem gerekir. Burada dokusal ve baharatsal farklılıklar içerir. Her ikisi de katkı maddesi ve koruyucu madde içermez ve derin dondurucuda altı aya kadar muhafaza etmeye uygundur. Kullanmadan önce muhakkak buzdolabına alıp çözdürmenizi tavsiye ederiz. Az yağda çok pişirmeden yeterli miktarda yağ ekleyerek pişirebilirsiniz. iki üç dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır çünkü her iki ürün de ön pişirmeden geçmiştir. Biz İskender yapıyoruz, döner dürüm yapıyoruz, Ankara'nın meşhur S S K'sını yapıyoruz bu dönerlerle. Siz de evinizde çeşitli dürümler, çeşitli yemeklerin üzerinde porsiyonlar, pilavın üzerinde belki pilav üstü döner olarak tüketebilirsiniz. Bizimle de yeni yaptığınız tarifler olursa paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Dönerlerimiz gluten ve kereviz içerir. Alerjen durumu halinde bizimle iletişime geçip daha farklı sorularınızı da muhakkak iletebilirsiniz. Afiyetler olsun. Görüşmek üzere.